Merhaba arkadaşlar. Bugün kimsenin yenemediği İngiltere takımlarının en iyi oyuncularından oluşan bir takıma karşı maç yapacağız. Maça geçmezden önce kanala abone olup, videoya like atmayı unutmayın. Hadi maça geçelim.
Önemli bir yol ayrımına gelmiş bulunuyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bu gibi anlarda kader takımlara elini uzatıyor. Hedefe ulaşmak ya da en azından ona bir adım daha yaklaşmak takımın elinde. Tabii tam tersi de mümkün. Oyuncuların sorumluluğu büyük. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Aman kötü yakalandılar. İlerliyor. Neymar! Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Savunmayı yaracak koşucu denince akla onun adı geliyor. Sebebi de bu işte.
Top hakimiyeti dersi veriyorlar. Sneijder! Fernandes. Karşı atak gelir mi? Gvardiol. Taç atışı kullanılacak. Topu alıyor ve top ortada. Top dışarıda. Bir taç daha. Aradan bir pas. Kaleye! Vole denemesi.
Evet, yaratıcı ve riskli bir denemeydi ama uygulamada biraz eksik kaldı diyebiliriz.
Alexander Arnold çok uzağa bakmıyor. Dönüp geri atmayı seçti. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Sola doğru bir top. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Haaland, Salah ve top dışarıda. Out.
Vinicius Junior. Hernandez. Salah ilerlemenin yolunu buldu. Enfes oynadı. Sneijder. Hemen müdahale etti. İleriye oynuyor. Palmer. Palmer mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Vinicius Junior. Sneijder. Palmer mücadeleden galip ayrılıyor. Güzel bir pas geldi. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Foden pasını verdi. Sneijder. Rice. Sağa doğru. Tehlikeli bir pas. Bitirmek istiyor. İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. Tartışmalı pozisyonlar, kaçan goller, değerlendirilemeyen son fırsat. Oldukça ilginç bir ilk devreyi geride bıraktık. Skor hala 0-0. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz. Maçın ilk yarısında gol yok. Valverde, Foden, Haaland, Haaland! Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Bugün elinden gelmeyecek hiçbir şey yokmuş gibi hissettiriyor.
Kaleci araya giriyor. Ani bir kontratak şansı. Kurtulmayı başardı. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Güzel mücadele etti.
Vinicius Junior topu korumakla görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
The attendance for this match was 72,306.
Topu kapıyor.
İstediğini bulamayan oyuncu karşısında sadece kale... Haaland! Top ağlarda! Sonunda maça hareket katmayı başarıyor. İnanılmaz bir performans. O kadar iyi falso verdi ki.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
Vurdu gönderdi. Ve gol! İnanılmaz! Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Uzaklaştırmayı başardı. Gabriel. Gvardiol. Biz bile hissettik.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
İlerleyecek bir yol buldu. Sneijder. Sneijder. Güzel yakaladı. İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Heung-min Son koşan arkadaşına doğru ilerlemeyi başardı.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
2 added minutes has been indicated.
İstediğini yapamadı. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Rice. Kazanan tarafı belirlemek için 15'er dakikalık iki uzatma devresi izleyeceğiz.
Zorlu ve yorucu geçen 90 dakikanın ardından 15'er dakikalık iki uzatma yarısında iki tarafın da hatalarının arttığını görmemiz muhtemel.
Substitutions taking place.
Kısa bir ara, ardından uzatmalardayız. Ve yeniden birlikteyiz. Defansın arkasına İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Rodri. Kaleyi deneyecek. Kaçırmayı başarıyor.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Bruno Fernandes. Karşı atak başladı. Boş alana doğru yolluyor. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Costa Curta. Güzel bir pas. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Sola yolluyor. Vinicius Junior kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. İlk uzatma devresi tamamlandı.
Volunteers for each block, please report to the staff room immediately.
Uzatma dakikalarının ikinci bölümü başlamak üzere ve iki takım oyuncuları da gerçekten enerjilerini son damlasına kadar kullanmış gibi duruyor.
Substitution on the field, number 6, number 19, Vinicius Junior, number 10, Neymar.
Futbolda bir fırsatla her şey değişebilir. Akıllardaki soru, bu fırsatı kovalamak için depolarında yeterli benzin kaldı mı?
Coming on the field, number 4, De Bruyne, number 9, Mbappe, number 21, substitution in progress.
Aksiyon yeniden başladı. Büyüleyici bir maç izliyoruz. Son 15 dakikada neler göreceğiz bakalım. Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli. İki takım da korkak oynamıyor. Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor.
Adams uzaklaştırıyor. Bruno Fernandes. Salah.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Kaleyi deniyor. Gol! Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Goal! After 29 minutes in extra time is number 21. Substitution.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
There will be 1 minute added time.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Güzel sıçradı. Olmadı. Güzel karşılayamıyor.
Maç sona eriyor. Mükemmel bir sonuç. Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Bu stresli maça çıkmadan önce iyi bir oyun planı yaptıkları kesin. Oyuncular da kendi rollerini oldukça profesyonel bir şekilde oynadı. Bana kalırsa hak edilmiş bir galibiyet.
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.
Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Diğer videolarda görüşene dek.